Büyük Plan kanalından selamlar. Türk
Dikkat! Bu bir reklam değildir. Aksine milletin devletine olan güveninin göstergesidir. TUSAŞ yerleşkesine yönelik terör saldırısının ardından Savunma Sanayi Başkanlığı internet sitesi üzerinden Savunma Sanayi Destekleme Fonu hesabına yapılan bağışlar ve duygu dolu mesajlar arttı. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi'nin Ankara'nın Kahramankazan'daki yerleşkesine yönelik terör saldırısının ardından Savunma Sanayi Başkanlığı internet sitesi üzerinden Savunma Sanayi Destekleme Fonu hesabına yatırılarak yapılan bağışlar ve duygu dolu mesajlar artış gösterdi. Savunma Sanayi Destekleme Fonu hesabına para yollayan bağışçılar arasında sizlere helal olsun diyerek yüz bin lira gönderen de, gücüm buna yetiyor, devletime helal olsun notu düşerek yüz lira gönderen de var. Kimi bağışçı bir kurşun da benden olsun derken, kimi de siz yeter ki bir şeyler yapın, biz finanse ederiz diyerek savunma sanayisine destek oldu. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın resmi internet sitesindeki bağış için bölümünden yapılan bağışların sayısı son günlerde artış gösterdi. Bağışçıların bazıları kendileri adına gönderirken kimi de eşi ve çocuğu adına ayrı ayrı bağış yaptı. Limiti yüz bin lira ve üzerinde olan kredi kartları sahiplerinden de her bir kart başına yıllık yedi yüz elli lira katılma payı ödenmesine atıfta bulunan bazı vatandaşlar, kanun çıkmasa da helali hoş olsun diyerek şimdiden kredi kartı sayısı kadar yedi yüz ellişer lira gönderdiğini bildirdi. Ayrıca zekat ve sadaka olarak da gönderim yapanlar oldu. Sizler de Türk Savunma Sanayi Başkanlığı'nın resmi internet sitesindeki bağış için bölümünden Türk Savunma Sanayi'ne destek olabilirsiniz.